Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz. Ben İlayda, yani kameraman. Bu Asya. Bu da Yiğit Tuğra. Afra kısa bir süreliğine gitti ama tekrar gelir mi bilmiyorum. O zaman sayışmayla başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi saklambaç oynayacağımız yere geldik. İlk önce size orayı göstereyim. Bu aşağıdan yukarı da var. Bu şekilde. Tamam, o yüzden şimdi sayalım. O kalan mı çıkan mı sen söyle. Kalan mı çıkan mı çıkan. O bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış, sıfırını atmış, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıktım yani ben ebeyim. Şimdi ekmek teknesi yapacak bir bireyi arayayım.
Ben.
Tamam, sizi ben şöyle çekiyorum.
Adı Sırgan.
Tamam.
50 mi 30 mu?
Hop, 50 mi 30 mu? Bu.
50.
Yuh.
Oo!
Hızlı mı yavaş mı?
Hızlı mı yavaş mı?
Hızlı mı yavaş mı?
Hızlı.
Sesli mi sessiz mi? Sesli mi sessiz mi?
Sesli mi sessiz mi? Sesli.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Önüm arkadaşlar, soru saklanmayın be. Evet. Arkadaşlar nereye saklandı gördünüz mü? Görürseniz bana haber verin. Yiğit, gördüm seni. Sobe.
O zaman ben de çıkabilirim. Yiğit eve.
Sobe.
Tamam Yiğit eve.
Tamam Yiğit gel. 50 hızlı.
Arkadaşlar. Birisi bana ekmek teknesi yaptı.
Yok, ekmek teknesine gerek yok. Biri yaptı mı daha gerek yok. 50'ye kadar hızlı sesli. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Arkadaşlar fena bir şekilde yorulduk. Tut şunu tut. Tamam gel ver bana.
Ha bak. Ha, bu da oynasın.
Tamam.
Ha, oynasın.
Arkadaşlar gelin tekrardan başlıyoruz.
Tekrardan. Afra gel.
Afra sonuncu olduğu için Afra saydı.
Evet Afra gel.
Oynamıyor.
Oynuyor. Afra oynayacak mı? Video.
Ayağı acıyor, ayağı acıyor. Ayağı su topladı ya, o yüzden ayağı acıyor.
Tamam o zaman Yiğit sensin.
Arkadaşlar.
Tekrardan.
Arkadaşlar şimdi kardeşimin ayağı su topladı.
Yukarıda yapak mı? Yukarıda.
Tamam.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar biz plan değiştirdik. Bu sefer sadece yukarısı yani burası var. Evet Yiğit. Şuraya sayabilirsin.
İlaydacığım aşağıda gidebilir miyiz ayrıca?
Hayır.
Bu yedik.
Bakın ne oldu?
Arkadaşlar gelin bakın bir.
Say bakalım. Bekle bekle.
Arkadaşlar.
Ekmek teknesi yapacağım.
Aha. Soymuş.
Ayağı biraz acıyor Afra'nın, o yüzden oyun dışı. Evet ekmek teknesi yapıyorum. Asya tut.
Abla çok çok hızlı ya, acıtmıyor.
Tamam. Tamam. 50 mi 100 mü? Ay pardon. 100 değil de. 50 mi 30 mu? 50.
İnşallah yavaş çıkar yarabbim.
Hızlı mı yavaş mı? Yavaş. Sesli mi sessiz mi? Sesli mi sessiz mi? Sesli.
Sesli.
Başla.
1, 2, 3, 4.